Uyurken bile midemizin yönlendirmesine maruz kalabiliriz. Bir burun bunun için yeterli. Köpektir evet ama kendinden daha güçsüzü değil, daha delisiyle karşılaşınca bocalar. Hem de kendi mekanına girerken bile. Mesele ne cüsse ne de güç, mesele yürek. Belki biraz delilik de olabilir. Ama burada belli ki daha çok cahil cesareti. Ama etkili olmuş mu? Olmuş. Deliler, onu anladık ama sanki başka şeyler de barınıyor bünyelerinde. Bu nasıl bir oturuştur? Doğa gücünü gösterirken oldukça cömert davranabiliyor ve bu cömertlik çok ürkütücü hale gelebiliyor. Tembellik bazen bizi başka yöntemler bulmaya itebilir. Belli ki sadece bizi değil, başkalarını da itiyor. Yemek esnasında en sinir bozucu şey yanınızdakinin ağzını şapırdatmasıdır. Kim derdi ki bu durum çok sevimli bulunacak ama biz tavşan değiliz. Usta şoför nedir? Nasıl anlaşılır? İşte tam da burada olduğu gibi.